Tik tak, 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 tik tak.
Aa, yine yok, yine yok, yine yok. Yine geç kaldı.
Hüsnü amca, hadi Yusuf'u bırakıp gidelim. <laughs>
Olur mu kızım öyle şey? Hüsnü amcanız kimseyi geride bırakmaz.
Şey, geldim geldim tamam yerleştim. Devam et kaptan abicim.
Yine niye geç kaldın Yusuf?
Sormayın başıma neler geldi.
Neler geldi?
Sormayın dedi ya ufaklık.
Ya sorun lütfen.
Hayır sormayın.
Soracağım. Sorun dedi.
E, sormayın.
Lütfen lütfen sorun.
Ha bak sorun diyor. Soracağım ben. Neler geldi Yusuf?
Anlatıyorum. Yemek yerken üzerime hardal döküldü.
Ee, niye geç kaldın peki?
İşte üzerime hardal döküldü. Ben de onu temizlerken geç kaldım.
Oo, Yusuf, yalnız çok iyi temizlemişsin. Hiç iz yok.
Hı hı.
<laughs> Değil mi değil mi? <laughs>
Üç sayılık bir temizlik olmuş dostum. Sarı lekeden eser yok.
Sarı mı? Niye sarı olsun ki?
Hardal döküldü Şebnem, hardal.
Hardal sarı değildir.
Ha? Hardal nedir peki? Pembe midir?
Hayır. Hardal, hardal rengidir.
Aa, o zaman keşkül de keşkül rengidir. <laughs>
Serviste servis rengi mi Zekai?
Hayır, bakın anlatıyorum. Hardal tam sarı değildir. Ona hardal rengi denir. Açık turuncu bir renktir.
Ee, başka ne var böyle değişik renk?
Au, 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 au. Çok var. Hadi renk bulma oyunu. Ben başlıyorum. Ee, Yusuf, alfabeyi say içinden.
E, tamam. Hmm, A.
Bakın zor renkler saymak yok. Sarı, pembe, kırmızı. Bunları söyleyin. Öyle hardal rengi falan istemiyorum.
Sıra bana gelince çok zor bir renk söyleyeceğim. Mesela ufaklık kırmızısı.
Öyle bir renk yok ki.
Yusuf dur.
T harfi.
Harika. En sevdiğim renk. Turkuaz.
He?
Turkuaz, turkuaz, turkuaz.
Hmm, al işte. Ne dedim ben ha? Ne dedim?
Aa, turşu az. <laughs> Tamam tamam. Alalım o zaman az biraz turşu.
Aa, turkuaz dedim Yusuf. Çok güzel. Pırıl pırıl bir deniz düşün. Cıp.
Ha? Ne? E, deniz mi? Deniz mavi olur ama.
Aslında suyun rengi yoktur. Gökyüzü mavi olduğu için...
Zekai, sormadık. Zaten turşu azla uğraşıyoruz burada.
<laughs> Turşuaz değil, turkuaz. İşte günün rengi turkuaz. Da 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 da. <laughs>
Bir tonudur o mavinin, rengidir güzel denizin. Maviyi al şimdi bak, İçine az yeşil kat. Mavinin açık tonu, herkes çok sever onu. Değişik bir mineral, aynı adı taşırlar. Dinlendirir o insanı. Mavinin açık bir tonu, turkuazdır onun adı. Yeşille mavi karışmış, turkuaz ortaya çıkmış.
Tamam anladım. Ama turuncu da diyebilirdin yani. Herkesin bildiği bir renk.
Sana T harfi gelirse sen turuncu diyebilirsin.
Hmm, iyi. Say bakalım ne gelecek.
A.
Dur.
B.
İşte bu. Dümdüz bir renk söylüyorum. Beyaz.
Ha işte bu tam üç sayılı. Çünkü beyaz sütün rengi. <laughs> Lukur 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 lukur. Süt.
Hadi sıra kimde ufaklıklar? Hadi.
Sıra bende, sıra bende. Say Murat.
A.
Tamam dur.
F harfi.
Hmm, F harfiyle renk var mı ki?
Ha, var, ben biliyorum. Söyleyeyim mi? Fırmızı.
Sakin olun arkadaşlar. Açıklıyorum. F F sıfır sıfır F F.
He?
Robot rengi mi bu?
Böyle bir renk yok Zekai.
Oynamıyorum ben.
Sakin olun, sakin. Rengin kodunu söyledim. Bu rengin adı fuşya.
He?
Yok ya.
Hadi ya.
Aman ya.
Tereyağı.
Al işte. Yok ben kesinlikle oynamıyorum.
Fuşya mı? En sevdiğim renk.
O zaman dinleyin. Günün rengi fuşya. Da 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 da. Ya. <laughs>
Kırmızı gibi biraz, biraz da pembe gibi. Hafif mora çalıyor. İşte bu fuşya rengi. Mor mu bu? Değil. Pembe mi? Değil. Fuşya bu fuşya fuşya. Pembe mor arasında mavi ile kırmızı birbirine karışırsa işte olur sana fuşya. Fuşya bu fuşya fuşya. Biraz pembe biraz mor.
Fuşya bu fuşya fuşya. Sen fuşyayı bana sor.
Ha, sıra bende, sıra bende. Ee, Zekai, e, say ama çok hızlı sayman lazım. Çünkü en sevdiğim rengin baş harfi gelsin istiyorum.
<laughs> Dostum ben alfabeyi sıfır nokta yirmi üç saniyede sayabiliyorum.
Ha, tamam o zaman. Başla. Dur.
C harfi.
<laughs> İşte bu tam üç sayılık. Tam istediğim harf geldi. En sevdiğim rengi söylüyorum. Yeşil, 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 yeşil. <laughs>
Aa, nasıl denk geldi öyle, harika.
<laughs> Ne denk gelmesi Merve, bilerek söyledim. <laughs>
Arif, Arif, Arif. Hadi say bakalım.
Ha, tamam. Başladım.
Dur.
Ha, H harfi.
H mi?
Hı hı.
Nasıl geldin bir anda H'ye?
Ee, şey, ben yavaş sayıyorum ya, o yüzden alfabenin ortasından başlayayım dedim. <laughs>
Hangi harften başladın peki?
E, H harfi.
Güzel, güzel. Geliyor. Haki.
Bak yine bilmediğim bir renk.
Murat, Murat. Sinirlerine haki ol.
Bu çok iyiydi Sakine abla.
Hiç de iyi değildi.
<laughs>
Ben hakiyi bilmiyorum.
O zaman işte günün rengi haki. Da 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 da.
Biraz yeşil gibidir. Yeşil mi yeşil midir? Yeşilin bir tonudur ama daha koyudur. Sarı, yeşil, kahverengi oluştururlar hakiyi. İyi anlattın dostum sen. Hakim oldum bu renge ben. Hakim olma, ha haki ol. Koyu koyu yeşil ol. Yeşilden koyuya git. Kahverengiye gitme. İşte orada bir yerde hangi renk var unutma.
Ee, şey, ben böyle değişik renkler bilmiyorum.
O zaman ilk aklına geleni söyle Yusuf.
Keşkül. <laughs>
İlk aklına gelen rengi söyleyeceksin.
Ha, tamam doğru. Ee, say o zaman.
Sayıyorum.
Hı hı.
A.
Say. Hı, say. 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 Dur.
K harfi.
<laughs> Keşkül gibi çok kolay geldi. En sevdiğim renk kırmızı. <laughs>
Kırmızı. Benim rengim.
Sen de mi kırmızıyı seviyorsun Hüsnü amca?
Yok. Kırmızıyı ben buldum.
<laughs> Hikaye geliyor ufaklıklar.
Ee, madem sordunuz, anlatayım bari. Yıllar yıllar önce trafik çok karışıktı. Kimse durmuyordu. Bütün arabalar birbirini geçmeye çalışıyordu. Trafiğin önde gelenleri...
Onlar kim Hüsnü Bey?
Dur dur karıştırma şimdi hikayeyi, unutacağım Sakine Hanım. Neyse, trafiğin önde gelenleri bana sordular. Hüsnü dediler. Bu işi nasıl çözeriz dediler.
Nasıl çözeriz Hüsnü amca?
Kolay. Arabaların durması lazım.
Müthiş bir fikir.
Trafik ışıklarına baktım. Aa, sadece yeşil var. Sürekli yeşil yandığı için herkes geçmeye çalışıyor. Dedim bu böyle olmaz. Buraya bir dur ışığı koymamız lazım. Böyle çok canlı bir renk olmalı. Onu gören durmalı. Ben de dünyanın en derin madenine indim.
Nerede Hüsnü amca orası?
Benim evin arka bahçesinde. Ha? Kazdım. Çok derin kazdım ve bir maden buldum. İnanılmaz bir renk. Dedim ki bunun adı, bunun adı, bunun adı kırmızı olsun. Ve o renkten bir trafik ışığı yaptım. Kırmızı ışık!
E ben de mavi ışığı buldum.
Ha? Bir dakika, öyle bir ışık yok ki.
E böyle de bir hikaye yok.
Aa, gördünüz mü? Yine şimşek çaktı. <laughs> Aa, çok güzel.
Bayılırım yağmurlu havalara. Daha çok yağsın, iyice karanlık olsun.
<laughs> Ben de bayılırım. Araba kendi kendine yıkanıyor biliyor musunuz? <laughs> Muhteşem!
Ya ben aslında güneşli havaları severim ama yağmurlu havaları da severim. Ay, hatta karlı havaları da severim. Ben galiba bütün havaları severim.
<laughs> Ben de uzun havaları severim. <laughs> Dürüm, dürüm, dürüm.
Yusuf yeter. Bir de sen başlama şimdi. Aa, aa, aa. Ne oldu öyle? Ay yine oldu. Eyvah! Ne yapacağız? Zekayı durdur şunu.
Ee, Murat sakin ol. Gök gürledi sadece.
E, Murat, bu bir doğa olayı dostum. Son derece normal bir şey.
Ama ben korkuyorum. Korkuyorum, anladınız mı?
Korkma Murat, biz yanındayız.
Ah, şimdi rahatladım gerçekten.
Senin için bir meteoroloji istasyonu kurup ne zaman gök gürleyeceğini araştırabilirim dostum.
Ne istasyonu?
E, meteoroloji istasyonu.
Ee, nedir o Zekai?
Atmosfer bilimi. Meteoroloji hava olaylarıyla ilgilenir. Ha!
Oo, havalı.
Oh, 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 oh! Meteoroloji! İşte bugünün kelimesi.
Atmosfer bilimi. Yağmur yağar şıp şıp şıp, güneş açar. Ohoho. Rüzgar ya da kasırga hepsi var. İşte burada yarın kar yağacak mı? Meteoroloji bilir. Peki güneş açacak mı? Meteoroloji bilir. Meteoroloji budur. Yağmuru şıp diye bulur. Havaya bakar durur. Kar var mı hemen bulur. Atmosfer bilimi.
Madem biliyorsun bu işleri, söyle bakalım Zekai niye gök gürlüyor?
Oh, oh, oh! Bir dakika, bir dakika. Bu muhteşem bir oyun.
Ne oyunu Merve? Ciddi bir şey sordum.
Zaten ciddi bir oyun. Nasıl oluşur oyunu?
Keşkül nasıl oluşur?
Of Yusuf, konu o değil.
Bakın şimdi, herkes sırayla bir hava olayı söyleyecek. Yanındaki de bu olayın nasıl oluştuğunu anlatmaya çalışacak.
Havadan keşkül nasıl yağar? Nasıl, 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 nasıl?
Sen susunca yağar ufaklık.
Ben başladım. Gök gürültüsü dedim. Anlat Zekai.
Çok kolay. Havada şimşek çaktığı zaman çok hızlı bir sıcaklık ve basınç değişikliği olur. Yani hava kütleleri yer değiştirir. Bu nedenle de havada bir ses dalgası yayılır. İşte buna da gürleme deriz. Gök gürlemesi.
Vay.
Ee, eminsin yani. Korkacak bir şey yok diyorsun.
Yok ufaklık, yok.
Hadi Zekai, sıra sende. Sor bakalım.
Anlat Arif, yağmur nasıl oluşur?
Ee, hmm, Şimdi şöyle. Hmm, hmm.
Ah, bittik ufaklıklar. Üç saat buradayız.
Ha, biliyorum biliyorum dur. E, bakın şimdi. E, biri kocaman bir hortum alır, gökyüzüne çıkar ve hortumu açar. İşte yağmur. <laughs>
Hayır Arif, hayır. Öyle değil.
Hmm, şöyle mi? E, uzayda büyük bir fıskiye vardır. Saati gelince fıskiye çalışmaya başlar.
<laughs> Uzay fıskiyesi. Keşkül gibi. <laughs>
Uzay fıskiyesi.
Hmm, Arif, öyle şey mi olur?
E, tamam peki bilmiyorum o zaman.
O zaman sıra Şebnem'e geçti. Hadi Şebnem söyle söyle. Yağmur nasıl oluşur?
Sular buharlaşınca havada bulut oluşur. Bu bulutlardaki küçük su damlaları da ağırlaşıp yere düşerler.
Niye ağırlaşıyorlar? iki yüz elli tane dürüm mü yemişler? <laughs>
E, e, ben anlamadım.
Ben size anlatayım. Şimdi bu...
Ben anlattım ya ufaklık.
Aa, beraber anlatın beraber. İşte yağmur.
Heh, e, yağmur mu? Bakayım. Yağıyor, evet.
<laughs> Yağmur nasıl oluşur? Şıp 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 şıp. <laughs>
Sular buharlaşıyor, gökyüzüne çıkıyor, bulutlar oluşuyor ve havalar soğuyor. Bulutlar yükseldikçe daha daha soğuyor. Su buharı soğudukça damlacıklar oluşuyor. Birleşiyor, büyüyor ve çok ağırlaşıyor. İşte yağmur yağıyor, şıpır şıpır yağıyor. Camlara da vuruyor, pıtır pıtır yağıyor. Camlara da vuruyor, pıtır pıtır yağıyor. Pıtır pıtır yağıyor.
Anladınız mı ufaklıklar yağmur nasıl yağıyormuş?
Anladık.
Oh, hadi Şebnem, o zaman sen sor şimdi.
Barometrik basınç sensörüyle ilgili bir şey sorabilirsin. Bu alet havanın üzerimize ne kadar kuvvetle basınç uyguladığını ölçer.
Zekai! Abartma Zekai!
Hava olayları soruyoruz Zekai.
O zaman çok sevdiğim bir hava olayı geliyor. Sis.
Aa, harika. E, hemen anlatıyorum. Şimdi şişe alırsın. Bir parça et, sonra bir parça domates. Onları bir güzel şişe dizersin. Tercihe göre biber de koyarsın.
Şiş demedim. Sis dedim, sis.
Sis şöyle oluşur. Biri beni sinirlendirir ve sonra da sis!
Ne, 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 ne? Lastik mi? Lastik mi patladı?
Hayır hayır Hüsnü amca, lastik sağlam.
Oh, tamam tamam o zaman. <laughs>
Bu ufaklıkların hiçbiri sisin nasıl oluştuğunu bilmiyor.
Hah, sis farı, sis farı, sis farı.
Sis farı mı?
Evet, e, sis olunca önünüzü göremezsiniz. E, bu yüzden de arabalar sis farlarını yakarlar.
Ee, benim kafam çok karıştı.
Ee, o zaman günün hava olayı sis. İsli sisli pis pus. Da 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 da.
Havada bir şeyler var. Görüyor musun onu? Sanki yere bulut inmiş. Görmüyor hiç göz gözü. Sabah erken saatlerde, sıcaklıklar düştüğünde su buharı yoğunlaşır ve yere yakınlaşır. Yere yakın bir bulut. Sis dediğimiz budur. Sisli sisli hava sisli. Bulutlar yere indi. Sisli sisli hava sisli. Aramıza sis girdi.
Ben çok sevdim. Tıpkı tıs gibi. <laughs> Sis sis sis. Tıs tıs tıs. Güzel, sevdim.
Gök gürledi, korkmadın mı?
Neden korkayım ki Şebnem? Normal bir hava olayıymış işte.
İşte bu Murat. Harikasın.
Şu meteoroloji istasyonunu bir yapayım, sana bütün hava olaylarını anlatacağım.
Bana da haber ver Zekai. Yardım ederim. Dünyanın en iyi meteoroloji balonu bende.
Ha? Balon nereden çıktı ki? Meteorolojiyle ne ilgisi var balonun?
Bak dostum, meteorologlar hava olaylarını araştırmak için havaya bir balon bırakır.
Balona binersin, balonla havaya yükselirsin de araştırma yaparsın.
Hayır Hüsnü amca, meteoroloji balonla binilmez ki.
E ben bindim oğlum. Bakın şimdi, yolda yürüyorum. Aa, ne gördüm?
Ne gördün?
Baloncu.
Aa, çok güzel.
<laughs> Ver bakayım dedim, baloncu oradan bir meteoroloji balonu. Bende yok dedi. E, tamam dedim, o zaman ben yaparım. <laughs> Gittim lastik aldım. Beş bin ton.
Wahoo!
Sonra onları erittim, birleştirdim, kocaman bir balon yaptım.
Sonra bindim balona, yükseliyorum. Bulutların üstündeyim.
Ha, aman Hüsnü amca, dikkat et, dikkat et.
<laughs> Havadayım. Notlarımı alıyorum. Hava az bulutlu ve açık. Sonra birden aa!
Ne oldu?
Koca bir kartal gagasıyla benim balonu bir patlattı. Düşüyorum.
Aman dikkat et Hüsnü Bey. İleride su birikintisi var.
Ne oldu? Balon mu patladı?
Balon değil Arif. Yine, yine lastik patladı.
Lastik patladı. Test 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 test.
Getir köpü dök köpü, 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 getir köpü dök köpü. <laughs> Efendim?
Arif, Arif. Ne yapıyorsun ufaklık?
E, tekerleme söylüyorum.
Tamam da neden söylüyorsun?
Çünkü çok hızlı konuşmam lazım Murat. Yeni bir şarkı yapacağım. Rap, yav, yav, tarif. <laughs>
Vay! Keşkül gibi. Hadi o zaman Zekai sen de katıl bize.
Hadi bir, iki, üç. Getir köpü dök köpü, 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 getir köpü dök köpü. <laughs> Çok hızlı söyleyebiliyorum, çok hızlı.
Gerçekten çok iyiydi Arif, çok hızlısın.
Çünkü çok çalışıyorum Zekai. Sürekli tekerleme söylüyorum. <laughs>
Şekerleme mi? Olur. Ben biraz şekerleme yapayım.
Şekerleme değil Sakine abla, tekerleme. Hadi biz de söyleyelim, biz de. Tekerleme oyunu.
Olmaz. Ben oynamam bu oyunu.
Murat merak etme, biz sana yardım ederiz.
Nasıl yardım edeceksin çok merak ediyorum Zekai.
Hadi hadi oyun zamanı. Arif, Şebnem sence hangi tekerlemeyi söylesin?
<laughs> Şebnem şunu söyle. Nalbant nalları nallamalı mı nallamamalı mı?
Ne? Nalbant mı?
Nalbant ne?
E, nalbant ne?
Arif sen dedin ya nalbant diye.
E, ama ben bilmiyorum ki ne olduğunu. Tekerlemede geçiyor işte.
E, ufaklık, hiç düşünmedin mi dediğin şeyin ne anlama geldiğini?
Yo, düşünmem mi lazımdı? E, düşüneyim. Hmm, nalbant ne?
Biz de onu soruyoruz ya Arif.
O zaman işte günün kelimesi nalbant. Hadi Zekai.
<laughs>
Bak koşuyor atlar, ayağında nallar. Nalları kim takar? Nalbantlar, nalbantlar. Atın ayakkabısı, naldır onların adı. Onları takanlar da nalbantlardır, nalbantlar. Hızlı gider atlar, ayağından anlar. İşte usta nalbantlar, o nalları takarlar.